İğne çıkarıp çekiyoruz. Tepe noktaya batırıp yandaki diğer çöpün alt noktasından çıkarıyoruz. İğneyi tepe noktaya batırıp diğer hattın alt noktasından çıkıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. İpliği her defasında aynı gerginlikte çekmeye dikkat ediyoruz. Çiçek şekli oluşturmak için daireyi tamamlıyoruz. Uzunlukların aynı olması koşuluyla serpme dolgu olarak da kullanılabilir. Çöp işi birçok ilmeğin temelini oluşturur.